Merhaba arkadaşlar, ben Sabri. agunzagun Gaming'in başka bölümüne hoş geldiniz. Area elli bire kaldığım yerden devam ediyorum. Bugün salı, e, cumartesi günü yükleyeceğim videoyu şu an çekiyorum. E, birazdan da Half-Life'ın e, cumartesi günü ya da Area elli birin pazar günü yükleyeceğim videosunu çekerim, her neyse. E, kaldığım yerden devam ediyorum anlayacağınız üzere. E, Resume Game diyoruz. O zaman e, geri dönüş yok artık. Fa- bir dakika ya, kaçırdım. Bir dakika, görev kaçırdım. Find the bilmem ne falan diyordu, bir dakika. Bizim görevimiz ne ya şu an? Of, lanet olsun. Gidelim bakalım. Siz neysiniz böyle ya? Ne oluyor? Bu ne? Neye? Buna mı basacağım? Buna mı basacağım? Basayım mı? Item dispenser activated. Nerede? Nerede aktif edildi? Ben niye göremiyorum? Hani hani hani? Ya oho. Bunu da açalım. Şu yandaki yerlerden bahsediyor. Yo. Abi bir yerden ses geliyor ama. Ben buraya girmeye korkuyorum. Ne aldık? Bomba aldık. Yo, bomba almamışız. Her neyse. Burada bir notumsu bir şey daha var. Buna da hemen bakalım neymiş bu. Bir tane notunu Alien Power Generators. Oo. Oo, bir dakika, ne almışım lan ben böyle? Bunun mermisini de almışım, iyiymiş. Ama tabii kullanmayacağız. Hayvan değiliz biz. Her şeyi, her gördüğümüz şeyi harcamıyoruz. Sen nesin böyle iğrenç şey? Doğru yere mi geldik? Objective: disable both generators to lower the field. Ee, both generators nerede anam? Bu mu? Bunu mu disable edeceğim? Bunu mu daha doğrusu yok edeceğim diyeyim. Ettim mi? Edebildim mi? Ah. Yuh. Yuh, bir dakika. Siz sıkarsanız ben de sıkarım arkadaş. Bu kadar basit. Evet. Aa, bir dakika, acaba geri dönüp şurada bir tanesini mi al- alsam mı? Can, şurada can vardı ya, alayım mı? Aldım bile. Geri dönüş yok. There is no turning back diyoruz ve bir dakika, uzaylı olabilir miyim? Uzaylı olabilir miyim? Teşekkürler. Teşekkürler.
Teşekkürler. İzin ver, uzaylı olmama izin verdiğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Siz olmasanız ne haber? Siz olmasanız ne haber? Evet. Ne yapacağız? Ne oluyor? Bir dakika. Evet, görünmez oldum ya. Elime ne geçti? Ne oldu da ne geçti? Ben görünmez değilim ama bana bir şey olmuyor. Niye? Çünkü ben hayvanım şu an. Hayvan modu activated anlayacağım. Oo, adamın kafasını yüzünü patlattım ha. Adamın kafasını gözünü yüzünü yardım ha. Hadi yine iyiyim ha. Hadi yine iyiyim ha. Aa, bir dakika, burada bir şey var. The Super Theta Project mi? O ne? Ne projesi o? Bir dakika, geri dönebiliyor muyum acaba? Geri dönebiliyorsam can almayı planlıyorum da. Teşekkürler geri döndür döndürebildiğin için. Aa, can alabildim. Tamam, geri dönmeye gerek yok. Hadi gidelim. Hadi gidelim de checkpoint var mı yakınlarda acaba? Ne? Oradan nereye gitmeye çalışıyorum ben ya? Hajitsu. Nereye gidiyor bu? Ha. Evet, onların da işini hallettik. Şimdi ne oluyor Pampa burada? Bir şeyi deaktif ettim. Bu ne Pampa? Sen mal mısın? Sen mal mısın evladım? Sen mal mısın? Item dispenser activated. Nereye açtım ben yine? Ya abi bir şey açıyorum. Ha şu. Suicide Note mu? Yok. Crop Circle Origins. O ne demekse artık. Her neyse efendim, biz gidelim yolumuza. Ay aman, hiç görmedim. Hiç görmedim. Hiç görmedim seni. Hiç görmedim. Hiç görmedim ben Ne seni? Hiç görmedim ben de sizi ya. Burada yine bir şeyler var. Abi bir de intihar notu olsun ya. Ne? Scalar tele teleportation notes. Ha. Bir de konuşabilsem. Dünya daha güzel bir yer olabilir belki. Eğer konuşabilseydim. Şimdi seni mi yok edeceğim Panta? Evet. Yok olabilirsin. Evet. Checkpoint damage done. Hasarımızı da verdik abi. Bunlar da oturup, uzaylılar da oturup bunu mu izliyor ya? Aha ne güzel dönüyor falan diye burada oturup bunu mu izliyorlardı yani? Bu uzaylılar neyin kafasını yaşıyor hala onu. Bir dakika. Uzaylı geliyor. Yaratık geliyor. Bir şey geliyor işte. Hmm, evet. O da bir şey. O da bir şey. Evet. Yalnız şu olayı yapmaya başladığımdan beri artık benim ö, ö, şeyim biraz zor oldu. Bir dakika, bir şey var burada. Item dispenser activated. Yine bir şey açtım. Yine ne açtım ben? E, can yeriymiş. Sniper rifle ammo aldık ama. Ne ayak ben de çözemedim. Her neyse. Bunun feneri yok mu ya? Aha. Ne oluyor lan? Anam uzaylılar. Anam. Uzaylı. Beyaz tenli uzaylı. Zenci uzaylı yok mu ya? Ben zenci uzaylı istiyorum. Yok mu? Ne yapıyorsunuz siz? Aa, dört parmak uzaylı. O al ya. Ya kırdın ya. Of ya. Al kırdın kırdın ya. Ya bağırma hayvan, bağırma ya. Ya sıçtık ya. Sıçtık yalnız ya. Sıçtık biliyorsun, sıçtık yani. Hayvan sıçtık diyoruz, sen hala bana saldırıyorsun. Sen neyin kafasını yaşıyorsun evlat? Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Vay, sen de mi sıkıyorsun vay. Vay, sen de bozdun ha. Sen de çok bozdun ha. Ama önüne alamadık yani, sen de öyle bozdun. Bir dakika bir dakika, bir yerinde durur musun? Oh yes, come on baby. Sıçtın ha, sıçtın ha. Bir daha sıkayım mı? Bir daha sıkayım mı lan? Sıkayım mı lan? Sıkayım mı lan topunu? Ha.
Sıkarsan ben de sıkarım kanka, bu işler böyle. Son bir kez daha sıkacağım zaten, son mermi. Hadi bakalım. Evet. Nereye? Ya abi o sıçtı sıçtı sıçtı. Hayır ya, onlar niye serbest bıraktım ben onu anlamadım. Şimdi amacın ne senin? Amacın ne? Amacın ne? Amacın ne? Amacın ne? Amacın ne? Al ya. Çüş çüş hayvan. Ya ben hanginizle uğraşacağım oğlum ya? Bir yürüyün gidin ya. Al ya, yine onlar serbest kaldı. Götünü götüne sıkarsan adam. Oha oha, üstüme düştü hayvan oğlu hayvan. Nerede bu? Ya abi yeter sen de sıktın. Neyse böyle yapınca en azından can geliyor biraz. Her şey karşılıklı kanka gördüğünüz üzere. Ölüyorsun, onlar seni yiyor. Sen kendi kendini yiyorsun falan, böyle tuhaf tuhaf işler şey. on bir dakika oldu hayvan oğlu hayvan. Hadi öl artık. Öl yani, öl. Öl öl. Öl öl. Ya sen neredesin ve niye ölmüyorsun? Ya abi sen niye üstüme koşuyorsun ya, siz de sıkabilir mi? Öleceksin mi? Abi ölmüyor ya, bildiğin ölmüyor. Neyse böyle biraz şeydim de biraz can topladım. Ah be. Sürün köpek. Geber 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 inşallah. Kurtulduk mu? Öldü mü? Öldü mü? Öldü mü? Oh, nerede lan bu uzaylılar? Şerefsizler size. Ağzınıza sıçtıklarım. Ne serbest bırakıyorsunuz lan bu manyağı? Oh be, checkpoint.
Ee, evet arkadaşlar, izlediğiniz için bu bö-, bu saçma bölümü teşekkürler. Ee, <laughs> ne oldu ben de anlamadım. Bir yere gittim. Bir şey geldi. Uzaylı geldi. Ondan sonra uzaylı bana saldırdı. Ben ona sıktım falan derken böyle oldu arkadaşlar. Her neyse, on iki dakika oldu video, artık keseyim. Ee, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilir. Oralardan videoları paylaşabilirsiniz. Ee, aslında her yerden videoyu paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar arasında da bahsedebilirsiniz. Bakın bu mal ne biçim oynuyor falan fistan diye, her neyse. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.